Güzel güzel nefis bir domatesli yumurta yapıyorum. Domates sularım vardı, domates soslarım var yazdan. Kendi yetiştirdiğim domateslerim böyle mis gibi hala böyle ondan kokmuş gibi oluyor arkadaşlar. Evet bugün yumurtalı, e, domatesli nefis bir kahvaltılık hazırlıyorum. Evet domatesli yumurta yapıyorum. Evet. Yavaş yavaş böyle kendi yumurtalarımdan kırmaya başladım arkadaşlar. Ve bugün nefis bir domatesli yumurta hazırlıyorum. Evet bugün 3 yumurtadan bir de 2 su bardağına yakın domates suyu kullandım. Tuzumu da attıktan sonra olay tamamdır. Tuzumu da attım. Evet bugün nefis bir e, domatesli yumurta hazırlıyorum. Evet e, çok güzel domateslerim böyle hala buram buram kokuyor. Sanki dalından yeni koparmışım gibi kokuyor. kokuyor. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, bende kalın.